Evet çocuklar, bugün sizlerle sınıfımızı tanıtacağız. Sınıfımızın içinde yapmış olduğumuz etkinlikleri sizlerden dinleyeceğiz. Bu sayede hem başka sınıflar faydalanmak isterse faydalanacak, hem de ileride güzel bir bizim için anı olacak. Evet çocuklar, şimdi sınıfımızla ilgili özellikleri kimler söylemek istiyor? Evet, Asya.
Öğretmenim mesela bizim sınıfımızda ayakkabı giyilmiyor. Yani bizim sınıfımız halılı. Hem
Halılı. Peki bunun faydası oluyor mu bize?
evet oluyor.
Ne gibi?
Öğretmenim yani tozlardan dolayı hasta olmuyoruz.
Çok güzel. Başka? Yağmurlu havalarda.
Yağmurlu havalarda yani dışarıda çıkamayacağımıza üzülmek yerine burada oyunlar oynayabiliyoruz.
Peki, çok güzel. Başka kim var? Başka ne var bizim sınıfımızın özelliği? Sude?
Bizim dolaplarımız var. İçine ayakkabı, terlik koyabiliyoruz ve özel şeylerimizi de koyabiliyoruz.
Özel eşyalarınızı koyuyorsunuz. Çok güzel. Peki bunun faydası ne oluyor bize? Ne yapıyor mesela? Sen uzaktan geliyorsun mesela. Bu olmasaydı tüm çantanı taşıyıp getirmek zorundaydın.
Ders programı yapmış olmuyoruz.
Programına göre getiriyorsun. Sırtın ağrımıyor. Peki, güzel. Başka ne var sınıfımızda? Miraç?
Öğretmenim size mantar evimizi tanıtmak istiyorum. Bu mantar evimizde mesela etkinlik yapıyoruz. İlk önce bitiren burada dinlenmek için içini
Gösterebilirsin. Tamam. Ben de geleyim.
Buraya dinlenmek için
Burada mantar evimiz var.
mesela burada şarkı, müzik gibi şeyler açıyoruz. Kulaklığı takıyoruz, laptopa bağlıyoruz. İstediğimiz şarkıya da animasyonu şey yapabiliyoruz.
Peki, çok güzel. Bu da güzelmiş. Başka neyimiz var mesela? Ömür?
Ailemle okuyorum. Kitaplığımız var. İstediğimiz zaman veliler buradan gelip kitap alıyor ve biz kitapları bitirdikten sonra geri yerine koyuyorlar.
Velilerimiz buradan ücretsiz şekilde kitap alıyorlar. Bunları okuyorlar. Bu sayede siz de kitap okumayı seviyorsunuz değil mi? Velileriniz okuyunca. Çok güzel. Peki başka? Evet, Çınar.
Öğretmenim, burada zeka oyunlarımız var. Teneffüslerde zeka oyunlarımızı alıp oynayabiliyoruz yerde.
İstediğiniz oyunları teneffüste güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Çok güzel.
Öğretmenim serbest bırakınca da zeka oyunu alıp da serbest oyunda da oynayabiliyoruz.
Serbest etkinlik dersinde de oynayabiliyorsunuz. Çok güzel. Peki başka?
Asaf?
Öğretmenim size panomuzu tanıtayım. Burada eşleşli kelimelerimiz var. Burada öğretmenimiz tahtada kara kalem videosu açıyor, biz de çiziyoruz.
Evet. Çok güzel.
Burada mandala etkinliğimiz var.
Evet.
Burada da eş ve zıt anlamlı kelimelerimiz var.
Çok güzel. Pano çalışması etkinliğini bolca yapıyoruz. Bu sayede aklımızda daha çok kalıyor, değil mi?
Evet.
Peki başka? Kürşat?
Öğretmenim bizim 5N1K öğretmenim etkinliğimiz var öğretmenim.
O nasıl bir şey?
Öğretmenim mesela öğretmenim bak böyle şeyleri çekiyoruz öğretmenim. Mesela ne geldi öğretmenim? Evde öğretmenim nerede mesela? Evde olan öğretmenim bir şey işte.
Her birinden bir tane çekip bir hikaye mi tasarlıyoruz?
Evet öğretmenim. Evet öğretmenim, her birinden bir tane çekip öğretmenim.
Çok güzel. Bu da hayal gücümüzü arttırıyor. Hayal gücümüzle hikayeler oluşturuyoruz. Sorulara daha net cevaplar verebiliyoruz. Çok güzel. Peki başka? Evet Nevra.
Ben de size soru havuzunu tanıtmak istiyorum. Burası soru havuzumuz. Türkçe, matematik, fen, bilim, bunların içinde sorular var. İstediğimizden atıyoruz, seçiyoruz.
Evet, soru çıkıyor.
Mesela evet, soru çıktı.
Soruyu okuyorsunuz.
Evet, yapıyoruz. Sonra matematik cevap yeri burası ve matematik cevap yerine atıyoruz çözüm.
Sonrasında da öğretmen bakıyor kim kaç doğru yaptı, kaç yanlış yaptı.
Evet.
Hem de bu açık uçlu soru, yani test mantığında sorular olmadığı için tamamen şans faktörü de devreden çıkıyor. Yapıp yapamadığınızı ölçebiliyoruz. Çok güzel. Peki başka kim söyleyecek? Evet Minasu.
Öğretmenim bizim dergilerimiz var. Onlardan alıp bazı şeyleri ondan bakıp öğrenebiliyoruz.
Nasıl bir dergi? Bir göster bakalım onları. Bunlar bilim teknik dergileri falan sanırım. TRT Çocuk var. Orada görüyorum Meraklı Minik var. TÜBİTAK dergileri var. Sınıf kitaplığımız da hareket mi ediyor bir de? Bir ettirelim mesela. Döner kitaplık mı bu?
Evet.
Çok güzelmiş. Peki. Teşekkür ederim. Başka kim söylemek istiyor? Mustafa?
Öğretmenim ben de size kendini değerlendirme panosunu göstereyim. Burada mesela kendimize böyle bakıyoruz.
Evet.
Ne halde olduğu, ne durumda olduğumuza bakıyoruz.
Mesela senin ne şimdi durumun bakalım.
Öğretmenim yani herhangi bir sınavda sıfır yanlış veya bir yanlış çıkartınca ağlayan yüz veya matematikten olduğu zaman matematik kartı, Türkçe kartı, Türkçe güzel, güzel yazı kartı, çok kitap okuyunca kitap kurdu kartı, güzel çalışınca güzel çalışma kartı.
Güzel yazı yazdığınızda güzel yazı kartı. Evet. Bu öğretmen özel ödülü ne için veriliyor?
Öğretmenim burada her ay veya her hafta böyle 50 tane pil toplama var. 50 tane pil toplayınca öğretmenimizden bunları alıyoruz.
Geri dönüşümde.
Mesela evet, mesela burada biraz var pilimiz, arkadaşlarla beraber biriktiriyoruz burada.
Çok güzel.
Sonra da geri dönüşüme gidiyor. Hem pilimizi harcıyoruz hem de geri tekrardan kullanabiliyoruz.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Başka ne var mesela? Hakan?
Öğretmenim şimdi kendini nasıl hissediyorsun? Mesela okul çıkışı buraya okul çıkışı
Soralım mesela sana. Kendini nasıl hissediyorsun Hakan?
mutlu.
Mutlu hissediyorsun. Neden?
Çünkü bugün günüm güzel geçti.
Güzel geçti. Peki ne yapmak istiyorsun bugün? Sarılmak istiyorsun. Kime?
Dur bakayım.
Evet.
Mustafa.
Mustafa'ya sarılmak istiyorsun. Peki sarılın mı güzelce? Evet. Bu da güzel bir motivasyon oldu. Peki sınıfımızda başka hangi etkinlik var? Selahattin.
Öğretmenim, çoklu kazanım değerlendirme parkurumuz var.
Çoklu kazanım değerlendirme parkurumuz var. Bu bir tasarladığımız materyal.
Mesela
Evet.
öğretmenimiz eş sesli şeyler soruyor. Matematik, çarpma, bölme şeyler soruyor.
Evet.
Sonra biz de onu cevaplıyoruz.
Bir oynayalım mı seninle?
Doğru mu?
Açalım mı bu oyunu bir?
Oynayalım.
Evet. Şimdi mesela Selahattin, ben şuradan başlayalım. Sana ben bir tane sorayım. Aşağı kelimesinin zıt anlamlısı.
Yukarı.
Bakalım doğru mu? Kaldır bakalım biri. Aşağının zıt anlamlısı yukarı, doğru. Peki bir de yanlış cevap ver. Mesela Selahattin, kırmızı kelimesinin eş anlamlısı.
Kar.
Kar dedin mesela. Bakalım doğru mu? Kaldıralım ikiyi.
Kırmızı.
Evet. Evet, bu sayede de doğru yanlışı öğrenebiliyoruz. Çok güzel. Teşekkür ediyorum Selahattin. Peki başka ne var sınıfımızda? Kim söyleyecek? Leyla.
Burada bizim bir kasamız var.
Evet.
Biz mesela burada derslerimizi daha iyi anlayabiliyoruz. Mesela birisi marketçi oluyor.
Evet.
Sonra birisi işte kasiyer oluyor.
Kasiyer oluyor, müşteri oluyor.
Aynen.
Alışveriş yapıyorlar.
Böylece matematiği daha iyi anlayabiliyor.
Evet, sen de burada işlemler yapıyorsun. Para üstünü ne kadar olduğunu veriyorsun.
Aynen. Evet.
Öyle mi? Somutlaştırıyoruz. Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Peki başka? Evet, Zeynep Bilge.
Flipped Classroom yani ters yüz sınıf öğretmenim zamanı çok fazla harcatmıyor. Yani
Flipped Classroom uygulaması bu bir yöntem. Bu yöntemde ne yapıyor öğretmen?
öğretmen eve atıyor o şeyi, yapacağı etkinliği eve veriyor.
Yapacağı etkinliği eve velilere gönderiyor.
Sonra öğrenciler orada çalışıyor. Zamanı okulda harcamıyor.
Yazma etkinliğimizi, çizme etkinliğimizi evde yapıyoruz genelde. Sınıfa gelince de bol etkinlik yapıyoruz.
Hatta öğrencilerin de öğretmenden önde olması olabilir.
Evet, öğretmen masamız arka tarafta duruyor. Yani tamamen sınıf öğrencinin himayesinde görüntüsü veriyoruz. Ders sizle etkileşim halinde oluyor. Öğretmen rehber oluyor genelde, yönlendirici oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Peki başka ne söyleyebiliriz? Buğlem.
Öğretmenim bizde ritmik sayma var. Birinci sınıftan beri yapıyoruz. 10'a kadar sayıyorduk birinci sınıftan. Şimdi ise 30-20'lere kadar sayabiliyoruz bunun sayesinde.
Mesela şimdi Buğlem sana desem ki 12'şer say, sayabilir misin?
Sayın öğretmenim de çarpma sorsanız.
Say. 12'şer bir ritmik say mesela.
12, 24, 12, 24, 32, 40, 60, 72, 84, 96, 100, 102, 108, 120.
36, 48, evet. 108, 120. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Burada da farklı etkinlikler yapıyoruz. Bu şekilde ritmik sayıyoruz. Peki bunun faydası ne oluyor?
Öğretmenim çarpma ve bölme işlemlerini daha kolay yapabiliyoruz. Aklımıza daha çok yapışıyor öğretmenim.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Peki başka kim söyleyecek? Zümra.
Öğretmenim, bizim sınıfımızda salı ve perşembe günleri bir etkinliğimiz oluyor.
Ne bu etkinliğin adı?
Salı günleri çorba etkinliği oluyor. Perşembe günleri de pilav, makarna falan oluyor.
Neye yarıyor bu etkinlik?
Sağlıklı beslenebiliyoruz. Mesela Miraç arkadaşımız peynir yemiyordu. Bu sayede yemeye başladı.
Çok güzel. Bazı arkadaşlarımız Asya'yı hatırlıyorum. Salçalı makarna yemiyordu. Salçalı makarna yiyor. Biri zeytin yemiyordu. Zeytin yemeye başladı. Bu şekilde faydalı oldu. Çok güzel. Başka kim söyleyecek? Evet, Medine.
Öğretmenim, bizim akıllı tahtanın çevresinde ışıklar var.
LED ışıklar var. Bir deneyelim bakalım. Yakalım bir. LED ışıklarımız var. Bu LED ışıklarımız etkinlik yaptığımızda özellikle bir kapatalım ışığı mesela Hakan.
Kapattığımız zaman daha da mı belli oluyor?
Evet.
Uzaktan kumandalı sanırım bu. Perdeyi de kapattığımızda bayağı farklı etkinlik yapabiliyoruz. Bunu kendi özelliğine göre de değiştiriyoruz. Farklı farklı ışıklarla etkinlik yapabiliyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Peki devam edelim. Başka sınıfımızda etkinlik olarak evet. Işığı aç kapa yaptığımız zaman devreye giriyor oyunumuz. Başka neyimiz var? Evet. Başka hangi etkinliğimiz var? Zeynep sendeyiz.
Öğretmenimiz bize böyle satranç şeyi yapıyoruz. Mesela teneffüse çıkamadığımız zaman ya da sıkıldığımız zaman burada satranç oynuyoruz.
Evet, satranç etkinliğimiz var. Burada sınıfa geldiğimiz zaman burada etkinlik yapabiliyoruz. Peki bu mıknatıslı mı?
Evet.
Mıknatıslı olduğu için de rahatlıkla yerlerini hareket ettirebiliyoruz. Peki çok güzelmiş. Teşekkür ediyorum 3C. Herkesin emeğine sağlık. Yeni yeni projelerde görüşmek üzere. Tebrik ediyorum herkesi.